Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda Intel Core i dokuz on dört bin dokuz yüz K işlemcisi ve M S I'ın Nvidia GeForce R T X dört bin seksen Super Suprim X ekran kartıyla güçlü bir sistem topluyoruz. Rehber niteliğinde bir video olacak. O zaman sözü fazla uzatmadan videonun detayına geçiş yapalım. Sistemimizin ilk parçası M S I'ın Nvidia GeForce R T X dört bin seksen Super Suprim X ekran kartı oldu. Bu ekran kartı R T X dört bin serisinin süper üyelerinden en güçlüsü diyebiliriz. Bu dört bin seksen Super'i tercih ederken de dedik ki dört bin doksan gibi güçlü ve biraz daha fiyat olarak pahalı bir ekran kartını tercih etmek yerine hem güncel hem de burada dört bin doksana daha yakın, o fiyat olarak daha uygun fiyatta olduğu için dört bin seksen Super'i tercih etmek daha çok işimize geldi ve böylesine güçlü bir sistemde de gerçekten iyi bir performans vereceğini de düşünüyoruz. Bunların dışında bu ekran kartımızın biraz teknolojilerinden bahsetmek istiyorum. Çünkü Nvidia ile beraber burada kendisinin D L S S, Ray Tracing gibi teknolojileri ekran kartının normal gücünden daha fazlasını verdirebiliyor. Bunu da nasıl yapıyor? Örnek veriyorum, Ray Tracing teknolojisiyle birlikte gerçekçi ışın izleme teknolojisinde bu ekran kartıyla sizler oyunlarda daha gerçekçi, daha çarpıcı görüntü deneyimini oyunlarda yaşayabiliyorsunuz. Bunun da bir adım ötesine taşıdı ve ne yaptı? Path Tracing geldi. Path Tracing ile de ışın izleme teknolojisi bir adım daha ileriye alınarak işte burada bir ışık yansıması, bir işte sulardaki yansımalar, ışıkların tüm dengesi daha geniş alanda simüle edilerek böylesine güçlü bir ekran kartlarında sizler oyunlarda daha gerçekçi görüntü deneyimini rahatlıkla yaşayabiliyorsunuz. Bu anlamda güncel teknolojileri kullanabiliyor olmak da sevindirici. E bunun yanında ne dedik? D L S S teknolojisi. D L S S birçok oyunda artık daha fazla destekleyerek ne oldu? İşte sizlere daha fazla F P S vermeye başladı. Örnek veriyorum, sizler bir oyunda kırk F P S alıyorsunuz, artık seksen F P S'lere kadar çıkabilen durumlar oluşmaya başladı. E bunda D L S S teknolojisi böylesine güçlü bir ekran kartında daha rahat ve daha başarılı olduğunun için de ne yapıyor? Sizler tüm oyunlarda yüksek F P S'ler alarak hem kullanmış olduğunuz diğer işte monitör gibi parçalarınızda da o hertz değerine daha yakın bir oyun deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Bunları yaparken de D L S S teknolojisinde mesela D L S S üç nokta beş ile beraber gelen Frame Generation özelliğiyle burada daha fazla F P S verme olayını biraz daha kolaylaştırdı. Tabii ki de böyle güçlü bir ekran kartına illa bu teknolojileri kullanacaksınız diye bir durum yok. Ancak Diyelim bir oyunda altmış F P S alıyorsanız bunu doksan F P S'lere çıkarmak tüm kullanıcıları sevindirecek yanlarından birisi. E bunlarla beraber de teknolojik anlamda Nvidia ekran kartlarının ben bu özelliklerini daha çok beğeniyorum. Çünkü bir ekran kartının sadece kendi performansı yerine güncel teknolojilerle beraber oyunlarda iyi bir performans verebiliyor olması sizlere daha fazla işlevsellik, daha fazla alan tanıyor. Ekran kartımızın detaylarına baktığımızda ben burada M S I markasına yönelmek istedim. Çünkü M S I markasının hem tasarımını çok beğeniyorum hem de pa-, soğutma tarafında sunmuş olduğu sıcaklık değerleri beni daima memnun etmişti. Bu yönde özellikle Suprim ailesi ve diğer ekran kart tasarım modellerinde de bunu iyi bir şekilde başardığından dolayı bir ekran kartının soğuk çalışması ve bu soğuk çalışırkenki teknolojileriyle beraber daha sessiz bir çalışma sunabilmesi bu anlamda beni daha çok mutlu ediyor. Bu tarafta da M S I markasına yönelmek benim için daha doğru bir tercih oldu. Kasamın daha sessiz çalışması ve soğutma anlamında da başarılı olması bu yönde biraz daha beni teşvik etti diyebilirim. Şimdi tasarımsal açıdan baktığımızda da görmüş olduğunuz gibi biraz daha fırçalanmış metal görünümlü bir tasarım hatları mevcut. Bu ekran kartımız gayet kalın bir şekilde ve R G B detaylarla da desteklenmiş. Kalın olması soğutma blokları, soğutma borularıyla desteklendiği için oldukça soğuk bir performans bizlere verebiliyor. Yine hani fazla abartılı R G B detaylar yerine belli başlı yerlerinde R G B detaylar kullanılarak da o sade, şık ve premium havasını korumayı başarmış. Tabii ki de ekran kartımızın soğutma tarafına değinecek olursak da Three Frozr üç S termal dizayn ile beraber geliyor. Bu termal dizaynı kendisine beraberinde birçok özelliği getiriyor. Şimdi kendisi Torix Fan beş sıfır fan tipleriyle geliyor. Bu üçlü fan diziliminde hava çıkışını daha iyi yönlendirerek kendisinin soğuk çalışmasına bir katkı sağlıyor. Bunun yanında zaten bahsetmiş olduğum gibi daha kalın bir blokla geldiği için kendisinin soğutma kanalları, soğutma blokları bolca yer verilmiş. E bunların dışında Zero Frozr gibi bir özelliği daha mevcut. Bu da ne işe yarıyor? Diyelim belli bir sıcaklığın altında boşta çalıştığı anlarda fan kendini durduruyor. Bu da ne oluyor? İşte tarayıcıda gezinirken, Windows'ta takılırken, bazen ben Valorant oynarken bile burada kendisi fazla bir yük altına binmediği için fanları durdurabiliyor. Bu da ne oluyor? Sizlere bir ekran kartının fan sesi gelme gibi bir durum olmuyor. Bu da sessiz bir çalışma durumu sağlıyor. Ayrıca ekran kartımız çift BIOS'a sahip. Bu gaming ve silent olarak da ayrılıyor. Bunu da yine siz ekran kartının üzerindeki switch düğmesinden de değiştirebiliyorsunuz. Bunların dışında da biraz daha teknik kısmına indiğimizde de hızlarından bahsetmek istiyorum. Boost hızı olarak iki bin altı yüz kırk megahertz, Extreme performans olarak da iki bin altı yüz elli beş megahertz hızlara ulaşabiliyor. Yani standart bir Nvidia ekran kartına göre çok daha fazla hızları bize sunabildiğinden dolayı M S I GeForce R T X dört bin seksen Super Suprim X modeli bu anlamda hem performans anlamında bizlere güçlü bir sistemde hitap ediyor, hem de böylesine güçlü bir sistemde daha soğuk bir çalışan, işte soğutma anlamında da başarılı bir ekran kartı tercih etmek istediğimizde M S I'ye yönelmek bizim için daha doğru bir tercih oldu. Bu anlamda da M S I'ye da katkılarından dolayı da çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca ekran kartımız seksen Ray Tracing çekirdeği ve üç yüz yirmi tensör çekirdeğine geliyor. Bunlar da zaten Ray Tracing ve D L S S teknolojileri için önemli detaylardan. Ayrıca G D D R altı X on altı gigabayt bellekle gelen bu ekran kartımız iki yüz elli altı bit veri yolunu kullanıyor. Gelelim sistemimizin kalbine, yani işlemcimize. İşlemci olarak Intel Core i dokuz on dört bin dokuz yüz K işlemcisini tercih ettik. Intel'in on dördüncü neslindeki en güçlü işlemcisi şu an sistemimizde yer alıyor. Bu işlemcimizin teknik anlamda detaylarına baktığımızda üç nokta iki gigahertz base frekans hızı ve max turbo boost hızı olarak da altı gigahertz hızlara ulaşabiliyor. Kendisi yirmi dört çekirdekle geliyor. Bunların sekizi performans, on altı verimlilik çekirdekleri. otuz iki thread'e sahip. L iki ön belleği otuz iki megabayt, L üç ön belleği de otuz altı megabayt. Yani toplamda altmış sekiz megabaytlık bir ön bellekle geliyor. İşlemcimizin T D P değeri ise yüz yirmi beş watt. Şimdi bu işlemcimizi tercih ederken bizler oyunlarda iyi bir performans vermesini istiyoruz ve güçlü bir sistemde de bir kurgu yapacağınız zaman render'da önemli bir konu olduğu için de render tarafında da her zaman hızlı bir performansı verebilsin istiyoruz. İşte bunların hepsine karşılık verebilecek bir işlemci tercih ettik. Anakart olarak M S I MAG Z yedi yüz doksan Tomahawk Max WiFi anakartını tercih ettik. Bu anakartı kullanmamızdaki sebep ise Z yedi yüz doksan Yonga seti şu anda en tepe Intel Yonga seti. Bunu da bu yüzden tercih ettik diyebiliriz. Bu anakartın ön incelemesini zaten kanalımızda gerçekleştirmiştik. Onu yine kartlar bölümünden o videoya da ulaşabilirsiniz. Şimdi diğer parçamıza geçiş yapalım. Bu güçlü sistemimizde RAM tarafında Kingston markasına yöneldik. Kingston Fury Beast D D R beş altı bin megahertz üzerinde iki çarpı on altı yani otuz iki gigabaytlık RAM'lerini kullandık. Bu RAM'lerimiz R G B detayı sahip değil. Bunun yine R G B detaylı modeli de mevcut. Ancak biz biraz daha sade modeline yönelmeyi tercih ettik. Ayrıca bu RAM'lerimiz Intel X M P üç sıfır sertifikası ve A M D Expose sertifikası ile birlikte geliyor. Sistemimizin depolama tarafında da M S I markasına yöneldik. M S I Spatium M dört yüz yetmiş iki terabaytlık S S D'sini kullandık. Bu S S D'nin yine kanalımızda inceleme videosu da mevcut. Onu da kartlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Bu S S D'miz beş bin megabayt okuma, dört bin dört yüz megabayt da yazma hızına sahip. Peki tüm bu parçaları hangi kasaya topladık? M S I Gungnir üç yüz R Airflow tercih ettik. Bu kasamızı tercih ederkenki en büyük sebep de bir mid tower kasaya göre daha heybetli ve büyük olması. Bu bizlere hem montaj anlamında kolay bir kurulum imkanı tanıyacak hem de havalandırma konusunda da daha başarılı olduğunu gördüğümüz bir kasa oldu. Şimdi detaylarına baktığımızda evet, görmüş olduğunuz gibi bu kasaya çok rahat bir şekilde üç yüz altmış mililitrelik bir sıvı soğutmaya koyduğunuzda hala anakart arasında bir boşluk kalıyor. Veya böylesine heybetli büyük bir ekran kartı tercih ettiğinizde de biz mesela R T X dört bin seksen Super, Suprim X gibi bir heybetli ekran kartını kullandığımız halde bile hala boşlukları bulunuyor. Yani bu da hem soğutma anlamında kasanın içerisindeki boşlukların daha fazla olması, Daha serin bir çalışma imkanı tanırken de montaj anlamında kolay bir kurulum sağlıyor. O yüzden hani bu anlamda büyük parçalar kullanmak istediğiniz anlarda küçük bir kasa tercih etmek yerine bu tarzda bir kasa her zaman daha mantıklı bir tercih olacaktır. Şimdi kasamızın detaylarına bakalım. Kasamızın ön tarafında mesh bir yapı görüyoruz. Bu mesh yapı sayesinde de içerisinde daha rahat bir şekilde hava alabiliyor. Ve kasanın kutu içerisinden dört tane yüz yirmi milimetrelik A R G B fan çıkıyor. Biz bunların üç tanesini ön tarafta, bir tanesini arkada egzoz fan olarak kullandık. Bu A R G B fanları da yine kendisinde R G B kontrolcüsü olduğu için de bunları kasanın üzerindeki tek bir tuşla da bu ayarlamaları değiştirmeniz mümkün. Ayrıca kasamızı ne dedik? üç yüz altmış milimetrelik bir sıvı soğutma çok rahat bir şekilde sığabiliyor. Yani uyumluluk konusunda da sizlere birçok imkan tanıyor. Sizler ekran kartınızı hem yatay hem de dikey bir şekilde bu kasaya montajını gerçekleştirebilirsiniz. Ekran kart demişken de burada bir detay da gözünüze çarpacaktır. Ekran kartı destek bracket'ı kasanın kendisine beraberine geliyor. Tabii ki de ekran kartının kutu içerisinden bir ekran kartı destek bracket'ı çıkıyor ancak bu tarzda bir kasaya gerçekten M S I çok güzel bir detay eklemiş. Bu da hem kendisinin ekran kartının uzunluğuna göre yeri de değişebiliyor ve görünüm olarak da çok şık bir hava katmış. Üst tarafında mıknatıslı bir toz filtresi bulunuyor. Yine bu filtreden hem yan tarafında hem de güç kaynağının olduğu alt tarafta da görmemiz de mümkün. Üst taraftaki tuşlarında ise bir adet güç düğmesi, onun yanında yeniden başlama düğmesi eşlik etmiş. Bir yan tarafında ise burada R G B kontrol düğmesini, kulaklık çıkışını, onun yanında mikrofon çıkışını görüyoruz. Bir adet U S B üç nokta iki tip C, iki adet de U S B üç nokta iki tip A yuvaları bulunuyor. Ardından kasamızı sıvı soğutma olarak da M S I MAG Coreliquid E üç yüz altmış sıvı soğutmasını tercih ettik. Bu sıvı soğutmayı tercih ederken ki ana sebep ise Intel Core i dokuz on dört bin dokuz yüz K gibi güçlü bir işlemci soğuk bir şekilde çalıştıracak, yük altında serin çalışmasını imkan tanıyabilecek bir sıvı soğutma olarak seçtik. Bu üç yüz altmışlık sıvı soğutmamız üç adet yüz yirmi mililitrelik A R G B fanla destekleniyor. Buradaki A R G B detaylarını yine kendisinin başlığında da görmemiz mümkün. Ayrıca bu başlığımız döndürülebiliyor. Yani montaj esnasında sizler farklı şekilde bunu takmak istediğiniz anlarda da M S I logosunu düz bir hale getirmeniz konusunda da o döndürülebilir yapısı sayesinde de burada şık bir görüntüyü her zaman alabiliyorsunuz. Sonrasında böyle güçlü bir sistemde en güçlü parçaları kullanmayı tercih ettik ve bu parçalar için de hepsine karşılık verebilecek iyi bir güç kaynağı ihtiyacımız var. E bu tarafta da M S I MAG A sekiz yüz elli G L P C I E beş güç kaynağı tercih ettik. Bu güç kaynağımız sekiz yüz elli watt güç sağlayabiliyor. Ayrıca seksen Plus Gold sertifikasına da sahip. A T X üç sıfır ile uyumlu P C I Express beş sıfır da şimdiden hazır. Bunlara ek olarak R T X dört bin serisiyle beraber ekran kartlarında yeni güç girişini görmüştük. M S I MAG A sekiz yüz elli G L'nin kutu içeriğinden on altı pinlik P C I Express konektörüne sahip kabloyla sizler tek bir kablo üzerinden altı yüz watt gücü iletebiliyorsunuz. Sistemimizde kullandığımız parçaları sizler de gördünüz. Bu parçalar konusunda da M S I Türkiye, Intel Türkiye, Nvidia Türkiye ve Kingston Türkiye ekiplerine de destekleri konusunda da ayrıca teşekkür ediyoruz. Şimdi gelin performans ve oyun testlerine geçiş yapalım.
Performans ve oyun testlerinde gördüğünüz güçlü sistemimiz gerçekten hepsinde iyi bir sonuç verdi. Bu anlamda hem sistemi toplayan bizi memnun etti hem de sunmuş olduğu performans da sizler de eğer böyle güçlü bir sistem toplamak istiyorsanız da sizlere de rehber niteliğinde bir video olmuştur umarım. Satın almak isterseniz bu parça içinde bir liste oluşturdum. Onu da açıklama kısmına link olarak bıraktım. Oradan da göz atabilirsiniz. Bizim videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.